ARMLESS'tan hepinize selamlar. Ben Yusuf, yepyeni bir videoda hoş geldiniz gençler. Bu videoda adettendir her büyük güncelleme geldiğinde ben tanıtmak isterim. Bu videoda da o tanıtımlardan birini yapıyoruz. Oyuna yılbaşı güncellemesi geldi sayın agalarım. Gördüğünüz üzere şöyle bir pes geldi. Seviyesine bakalım. 45 seviyelik, hiçbir şey incelemedim. Birlikte sizlerle tepki vermek istedim. Bayonet iyiymiş hocam. Bayonet bayağı güzelmiş bu arada. Bu da güzelmiş. Ben bunu normalde sevmezdim de bu skin'i güzelmiş. Ben sevmiyorum bu bıçağı. Kelebek. Kelebek de güzel aslında. O kadar kötü değil. Şık duruyor. Fengimiz. Feng bok gibiymiş. J komando. Ya J komandoların ne değiştirsen değiştir aynı gözüktüğünü düşünüyorum. Yani bıçaklar genel olarak güzel. Bu pes alınır bu arada. Fiyatını merak ettim. Bakıyorum hemen. Normal pes 250 artı indirimli 10 seviye 330 lira. Hiç fark yok aralarında bu arada. Artı 10 seviye çok rahat alınabilir. Bu alınabilir, evet, bunu beğendim. Bunu beğendim. Onun dışında agalarım görevler falan filan. Şimdi bu PES'e zenginlik katmak için bir de gördüğünüz, sol altta gördüğünüz üzere kar çılgınlığı ve buz yarışı adında 2 adet mod eklendi. Onlara da bakarız. Ve şans çarkı eklendi. Sizler için bir tane de çevireceğim tabii ki. Hatta hiç oyalanmadan çeviriyorum. Çevirdim. İlkinde bıçak gelirse bu arada çığlık atarım. Çünkü öyle bir şey olmayacağını biliyorum zaten de. Güzel bir şey var. Hadi sandık sandık tabii evet olur. Sandık verdi agalarım. Empire verdi. Açılır bu arada. Açılır o sandık. İki tane güzel. Şu anda Discord'da 500 gold çekilişi var. Hazır market inmişken sizin de gelmenizi öneriyorum. Sabit yorumda ve açıklama kısmında Discord'u bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere umutsuz bir şekilde açtım ve hiçbir şey çıkmadı. Zaten çıkacağını beklemiyordum. Onun dışında bahsetmem gereken agalar, bu güncellemede en önemli detay şu. Sandstone'un doku paketi güncellendi. Eğer böyle söylersem çok net bir açıklama yapmış olurum bence. Zaten bunları söyledikçe ekranda da örneklerini görüyorsunuz. Dilerseniz oyun içinde de size göstereyim. Bu arada agalarım sizden bir ricam var. Bu videoya güncelleme tanıtım videolarının daha çok gelmesi için bir 150 like gelirse çok mutlu olurum. Şimdi atan herkese teşekkür ediyorum. Şimdi direkt doğar doğmaz bakıyorum aga. Direkt detaylar dikkatimi çekiyor. Bunlar vardır da burası bu kadar detaylı değildi bence. Bu yeşillikler eklenmiş.
Onun dışında bu arada görüyorsunuz FPS'im çok düşüyor. Yani artık Sand'de düzgün FPS alamayacağım herhalde. Böyle detaylar eklenmiş. Halı malı zart zort. Yeşillikler arttırılmış. Size bir şey söyleyeyim mi? Bayağı bir detaylanmış. Galiba yani 120 FPS kayıt almak bana hayal oldu ya. Şu an aşırı bir FPS drop var. Buna bir şey yapmaları lazım. Aynen aga. Şunlar yoktu hani şu şerit yoktu, bayağı bir detaylandırılmış. Gerek var mıydı derseniz vallahi bence yoktu. Bu tepede bir şey var böyle camimsi bir şey, o ne? Bence gerek yoktu. Çünkü hani görünüş de hoş olmamış <laughs> yani bana sorarsanız. Anasını satayım zıplayamadım. Neyse. Neyse böyle cami kubbesine benzer bir şey yapmışlar. Long böyle detaylandırılmış. Yeşillik detayları. Şurası çok detaylandırılmış. Böyle sarkan yeşillikler eklemişler. Bu köşelere toprak eklemişler. Gerek var mıydı ya sizce? Baksanıza FPS'ime. Yani bir tık gereksiz telefonlara yük bindirmiş oldu bana sorarsanız. Ne gerek vardı? Burası biraz aydınlatılmış sanki. Bu böyle evet çok karanlıkta aydınlatılmış. Onun dışında bir şey yok ya. Sadece böyle detay eklemişler. Gözünüzle bile çok fark edeceğinizi zannetmiyorum. Bak buraya girdiğimde FPS hala düşük mü? Evet düşük. Böyle baktığımda düşük değil. Böyle döndüğümde düşük. Böyle döndüğümde yüksek. Böyle döndüğümde düşük. Agalar burada deli gibi senkronizasyon sorunu var. Onu söyleyeyim. Çünkü böyle birden aniden FPS'in düşmesi hiç doğal değil. Onu düzelteceklerini düşünüyorum şahsen. Neyse biz en iyisi yılbaşı modlarını bir deneyimleyelim. Şimdi kar çılgınlığı modu agalar. Bunları bilen bilir. Hatta benim bununla ilgili bir videom vardır eskilerden. Bunun benzeri gelmişti daha önce. Bildiğiniz bizim kasaba haritasını biraz değiştirip bu mod için yapmışlar. Rusya serverında olduğumuz için biraz ping sorunu var. Oyuna ekleyecek bir şey mi bulamıyor? Böyle eski şeyleri değiştirip değiştirip ekliyor. Bana çok saçma geliyor. Böyle çok baştan sağma gibi geliyor.
Bu da böyleydi yani. En çok öldürme yapan mı alıyor? Herhalde. Anlamadım ben. Neyse agalar. Bu mod da bu kadardı. Ben bundan çıkıyorum. Şimdi agalar diğer modumuza geldik ama ben açık konuşmak gerekirse ben güncellemeyi beğenmedim. Bu ne, silahlama yarışının dandik hali mi, ne bu? Yani istediğim verimlilikte bir güncelleme olmadı benim. Daha detaylı, daha kaliteli olabilirdi bence. Yani ne diyeceğimi de bilmiyorum. Değişen ne oyunda? Ya of, başlayacağım topuna mopuna. Ne oluyor abi ya? Havada vurdum. Lan kendimi vurdum. Lan kendimi öldürdüm. Nasıl bir mod bu ya? Allahu Akbar. Aa, bombalamasyon. Bomba. Aynen kanka, patlayan el bombasından sonra P90'a kadar farklı yaratıcı. Ya. Ne? Çekilsene kardeşim. Ananın. Sen ne bırak şu AK'yi. Kanka keşke bu kadar yaratıcı olmasaydınız ya. Silahlanma yarışını farklı bir haritada getirip biz yılbaşı güncellemesi yayınladık demek etik değil yani. Bu update'in önünden puanı, bu update'e puanım 10 üzerinden 5 hocam. Beğenmedim.
Çok da yarrağımda. Bak sikimde de demiyorum, çok da yarrağımda.
PES bayağı iyi. PES'in skinleri bayağı beğendim.
Onun dışında Leşo. Leş. Leş ol leş hem de. Evet gençler. Son olarak söylemek istediğim eşleşme sistemi güncellediklerini söyler. Bunu her update'te söyler ama hiçbir işe yaramıyor. Oynayıp göreceğiz. Diğer rekabetçi videolarında eğer FPS drop'tan oynayabilirsem sizlere de sergilemek isterim. Sözde eşleşme sistemi düzelmiş. Daha iyiymiş artık. Yani ben Gold 2 olmama rağmen Elite'den düşen adamla oynamayacağım. Onun dışında sadece rekabetçi değil. Rekabetçi dışındaki modlarda da diyelim ki siz oyunda 15 seviyesiniz ama rakibinizde 50-60 seviye adam oluyordu. Bu çok saçmaydı. Gerçekten yeni başlayanlar için oyundan soğuma sebebiydi. O artık olmayacak deniliyor. Umarım doğrudur. Umarım dedikleri kadar iyidir. Yapılmışlardır. Bu arada AK güzel lan. Evet, AK bayağı iyi bu arada. İnşallah çıkar bana. Onun dışında klasik PES işte yani agalar. Ne söyleyeyim. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. PES incelemelerinin devamı için sizlerden 150 like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.